Evet, Budget'ın Taksim ofisindeyiz. Aracımızın rezervasyonunu internetten yapmıştık. Biliyorsunuz internet web sitesinden ya da Budget app'inden %30 indirim dahil olmak üzere Budget'tan aracınızı kiralayabilirsiniz. Taksim ofistir, merkezdir, hava da güzeldir, moraller yerindedir. Buradan aracımızı alıp İzmir'e doğru yola çıkacağız. Böyle bir havada hafta sonunu İzmir'de geçirmek gerçekten büyük keyif olacak. Budget'a da bu konuda teşekkürlerimizi sunuyor. Araç rezervasyonunu sonlandırmak üzere içeriye giriyoruz. Böyle de her adım her adım anlatayım. Merhaba. Her zamanki gibi online imzamı buraya attım sayfaya. Bunu kaydete basıyorum.
Bir daha
Evet, bir daha kaydete basıyorum.
Yeterli. Otoparkımız karşıda.
Harika. İyi yolculuklar o zaman. Bu valiz koyuşların çekimi de hep bana geliyor, denk geliyor Seda.
Hep de ben yerleştirmek zorunda
Hep de sen yerleştirmek ne yapayım? Ama yani hani görsel olarak güzelsin diye yani, yoksa başka bir sebebi yok yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen onları yükle, ben çekeyim o sırada.
Ben bu cümleyi öznelerini kafamda o zaman anlayacağım da.
<laughs> Tamam.
Sadece çekim için.
Tabii tabii, sen güzel görünüyorsun.
Yani kamera sende diye yoksa.
Ya Budget İzmir başlıyor. Evet. Telefonumuzun kamerasını okuttuk ve video açıldı. Sesini de açalım.
Bu yüzden Budget'la hep güvenle seyahat etmeye devam etmen için yollarda daima uyman gereken kuralları bir kez daha hatırlatmak istedik. Önce Budget'ın geniş araç yelpazesindeki ihtiyacın olan doğru araçla çıkacağın yolculuğun öncesinde yapacaklarınla başlayalım.
Hem şehri hem ilçeleri İzmir başlı başına bir mutluluk.
Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız da orada.
Merkezinde de yapacak çok şey buluyoruz. Kordon dediğiniz mi içimiz kıpır kıpır ediyor. Bir şeyler içmek, patates kızartması yemek, Sevinç Pastanesi'ne uğramak. Çocukluğum dediğim gibi fuarda geçmişti. İzmir Fuarı'nın akşam eğlenceleri bambaşka.
Plajları.
Evet, yani denizleri, her yerde denize girilebiliyor etrafında. O yüzden böyle bir araç kiralayıp hafta sonu 2 günlük, 3 günlük İzmir yapmak biz İstanbul'da oturanlar için son derece böyle mutluluk verici, heyecan verici bir mola oluyor diyeyim.
Her tür turiste de hitap ediyor diyebiliriz İzmir için. Yani antik kent gezmek istiyorsanız var, tarih var, deniz var, yemek var.
Tabii canım. Efes, Selçuk, Şirince tarafları. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Çiçekler açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Şarkının gerisini rahmetli Timur Selçuk olarak anarak devam etmek istiyorum. Çocukluğumda bir kez abimle Timur Selçuk'tan bu yorumu dinlemiştik. Ünlü piyanist ve Münir Nurettin Selçuk'un oğlu. Şöyle söylemişti. Bozulmuş düşmanlar hep yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar hep yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Çok tebrik. Gel buraya. Gel buraya. Yedin yedin, gel buraya.
Efendim, Ege tarafına gitmenin en iyi yönlerinden biri Susurluk'ta durup tost yemektir.
My lover's got no power, he's got his strong beliefs.
İkinci şoför sekmesini işaretleyince böyle İzmir yollarında ben sağa sola bakabiliyorum. Seda kullanabiliyor.
Hem dinlene dinlene gitmiş, güvenli sürüş elde etmiş oluyorsunuz çift şoför kullanınca. Ama unutmayın, aracı kiralarken bunu belirtin.
Gündüz öğlen vakti İstanbul'dan aracımızı almıştık. Daha güneş batmadan Çeşme'de balık restoranında arkadaşlarımızı yakaladık. Böyle de bir şey. Yemek olmasa da gelirdik. Yemek olmasa da gelirdik. Gelirdik, gelirdik. Onları çok seviyoruz çünkü. Haydi biz şimdi yol yorgunluğumuzu atalım. Bir şeyler yiyelim. Yarın İzmir'de buluşalım.
Seda Akkul İzmir'deki ilk adımlarında boyozcusunu buldu. İyi ki sen buldun çünkü ben boyoz diyemiyorum. <laughs>
Normalde böyle hani ara, ara verdikçe bir su, bir çay falan bir şey içilir ya. Ben İzmir'e gelince ara verdikçe boyoz yiyorum.
Ara verdikçe boyoz.
Ay bir boyoz yiyelim de kendimize gelelim.
Bu arada boyoza da 2 senedir ara vermiştik. İyi oldu.
Evet. Evet ve o yüzden dönene kadar ara vermeden yemeyi planlıyorum. Huzuru, mutluluğu gerçekten iliklerinize kadar hissedebilirsiniz İzmir'e geldiğinizde.
Mesela çarşı, Kemeraltı Çarşısı o kadar önemli ki. Şimdi o sokaklarda kaybolmaz mıyız biz?
O keyfi yaşamaz mıyız biz?
Yaşarız. İzmir'in Kemeraltısı'nın en meşhur olayına götüreceğim seni tatlı konusunda.
Olay var diyorsun.
Tabii olay var.
Hadi.
Olay bu. Kazanı dibiyle yiyeceğiz. Kazanıyla. Tepsi var mı abi? Olmaz mı? Koyalım abi şuraya. Evet, ortaya geldi. Sıyırmacalı kazan dibi. Kemeraltı'nın. Tabii tabii. Dalacağız, yiyeceğiz. Köşeler, kenarlar.
Gastronomi turunu bugün gastronomiye ayırıyoruz.
Evet. Evet, İzmir'de gastronomi. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Kordon. Konaktan Alsancak'a. İzmir'de kordon anlatmaya gerek var mı? Özellikle akşamüstü gün batımının en keyifli hattıdır efendim. İzmir'deyiz, kordondayız. Budget'la macera rotası İzmir devam ediyor. Bir hafta sonu ziyareti için İzmir'de olduğunuzu düşünelim. Belki Cuma'yı da bu seyahate birleştirdiniz. Bu sürede merkezde atlamamanız gereken bir iki yerin daha notu. Kemeraltı Çarşısı'nın arka çıkışından Kadifekale eteklerindeki ünlü İzmir Agorası'na ulaşıp gezmelisiniz. O mahallenin söğüşçüleri de iyidir, haberiniz olsun. Tabii ki Karataş Asansörü. Dünyadaki ender örneklerinden biri olan bu iki mahalle arasındaki halk asansörü tepeden güzel bir de şehir manzarası sunar sizlere. İlle de daha yüksekten manzara ise Narlıdere'deki teleferik tam size göre. Ve Karşıyaka, saatlerce adımlayacağınız güzel sahilinde çok da kaliteli ve lezzetli dünya mutfağı yiyebilirsiniz. Atamızın annesi Zübeyde Hanım'ın mezarını da ziyaret etmeyi ihmal etmeyiniz. Ve Urla. Adım adım geziyoruz. Allah'ım ne kadar güzel. Bazen Çeşme'ye giderken şöyle sapılır. Bazen sadece Urla olsun diye gelinir. Urla gurme beldedir. Urla her zaman balığın, ahtapot, efendim ızgara olsun, karides güveç olsun. Yine yiyecekle aklımda kalıyor ama Urla çok keyiflidir, çok.
Güne mükemmel başlangıç.
Eskiden beri İzmir'e gelen, hani daha sonra Çeşme'ye gelip orayı seven ama Alaçatı geliştikten ve böyle turistik popüler olduktan sonra da başka yere gitmeyen pek çok insan var. Alaçatı şu an şüphesiz Türkiye'nin en özel seyahat rotalarından biri. Burada o işte ünlü kumrucuların, dondurmacıların, tatlıcıların hepsinin şubelerinin burada olması, buranın tam böyle gezmelik, çekirdek çitlemelik, akşam yemek yemelik, takılmalık bir yer olması. Yılın her günü rüzgar almasından dolayı çok ünlü sörf koyunun olması ve Ilıca gibi, Dalyan gibi, Ayayorgi koyu gibi, sonra ne bileyim Şifne, Ildır gibi pek çok özel yemenin, içmenin, etkinliğin olduğu köylerin de, alanların ve koyların da tam merkezinde olması. Alaçatı popüler olmasında neresi olsun, değil mi?
Evet, Çeşme'ye gitmek çok insan için Alaçatı'ya gitmek anlamına geliyor. Ama Çeşme merkez ilçeyi ben hiç unutmam. 450 bin nüfuslu bu İzmir'in özel ilçesi. Benim için dondurmanın en güzeli, balığın, midye dolmanın en güzeli, gezme, keyif, huzur demektir. Özellikle marinası yeni düzenlenmiş haliyle çok güzeldir. Çeşme merkezi hafta sonu için bile gelmiş olsam bu yöreye hiçbir zaman es geçmem, her zaman uğrarım. Çeşme'den Sakız'a kalkan feribotları da unutmayalım. Bu da buraya kadar gelmişken güzel bir seçim olabilir. Sakız Adası. Yunanistan'ın çok fazla büyük olmayan keyifli bir adasına bir günlük bir seyahat yapılabilir. İşte en sevdiğim bu bölüm gerçekten tam yol bölümü oldu Sedacığım. Zaten İstanbul'dan araba kiralayıp İzmir'e gitmek ve İzmir'i civarını gezmek, o yol heyecanı tam öyle bir tatil. Harika. Ege bunun için çok müsait. İzmir'i, Urla'yı, Çeşme'yi geziyorsun. Sonra akla Şirince geliyor. Şirince'nin şirin evleri. Selçuk geliyor. Selçuk'a gitmişken Efes harabeleri, peşi sıra sürprizler. İşte insanın biraz da böyle binek aracının olması, rahat gitmesi.
Yol yaptıran yerler, çevresinde civarında her biri birbirinden değerli o kadar çok yer var ki sadece gelip yaz tatili yapmak istiyorum, ben plaja gideceğim de diyebilirsiniz.
Evet, evet, evet.
O zaman da havalimanından aracınızı kiralar, merkeze gider, her gün ayrı bir beach'e arabanızla gider, dönüşte de teslim edersiniz arabanızı.
Siz bu mesajı izlediğinizde biz dolaşıyor olacağız efendim.
Nerede rotamız, nereye gidiyoruz?
İşte Efes Harabeleri, Selçuk, önce Şirince.
Önce Şirince.
Çözeceğim, merak etmeyin.
Şirince, yüzyıllar önce adına düşman istilalarından kurtulsun diye Çirkince denen ama sonra dönemin İzmir valisinin gelip bu kadar şirin bir yer böyle çirkin adlandırılır mı diye adını Şirince yaptığı 1922'ye kadar Ortodoks Rumların yaşadığı o köydeyiz. Selçuk'a bağlı Şirince köyü. Şirince'yi tekrar tekrar anlatmanın, uzun anlatmanın bir gereği var mı bilmiyorum. Yerli turistlerin en çok rağbet ettiği yer. İşte 1924 mübadelesinde Yunanistan'dan, Selanik'ten, Kavala'dan Rumeli Türklerinin de yerleştirildiği, o yüzden o tarihle evlerin korunduğu dönemde 19. yüzyılda yapılan evlerin de tıpkı bugünkü gibi durduğu eski Rum Ortodoks kültürünün izlerini de taşıyan kiliseleriyle, taşlı sokaklarıyla, üzüm bağları, şarap mahzenleriyle, kahvaltılarıyla harika günler geçirilebilecek Türkiye'nin en özel belki de turist ağırlayan köylerinden biri. Cümle biraz uzun, Şirince birazdan da öte çok güzel.
Şirince adı gibi şirin. Her şey çok düzenli. Şahane korunmuş. Geldiğinizde huzuru bulabileceğiniz bir yer. Naçizane minicik bir önerim var buradaki işletmelere. Çok güler yüzlüsünüz, harikasınız. Ancak şemsiyeler kullanıyorsunuz ya kapı önünde. Onları reklamlı şemsiye kullanmazsanız ne güzel olur. Dokuyu o kadar bozuyor ki.
Yoğurduma bandırdılar. Yoğurduma bandırdılar. Aracımızla İzmir iline geleceğiz. Efes Antik Kenti'ni görmeyeceğiz. <laughs> Efendim, Türkiye'nin kültür turizminde en önemli noktası Yunan uygarlığından, Helenistik dönemden, daha sonra Roma'dan geçen Türkiye'deki en dimdik ayakta duran antik kentteyiz, Efes'teyiz. Budget'la macera rotası İzmir devam ediyor.
Efes Antik Tiyatrosu. Nefes kesici.
İzmir Adnan Menderes Havaalanı Budget Ofisi'ne aracımızı teslim ediyoruz ve yeni bir rotaya doğru yola çıkmak için planlarımızı yapmaya başlıyoruz bile. Çok teşekkürler Budget. Çok teşekkürler bizi izleyen herkese.